Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayıptır ne diyeyim ben, idiot kafe diyeyim. Oyunun ismini açıklamada <laughs> söylerim çünkü biraz şey yani, anladınız siz. Şimdi çalışan mı olsak müşteri mi? Bence müşteri olalım. Arkadaşlar tam da klavyeye gidecek yeri buldu. Ya arkadaşlar klavye.
Klavye gel amına koyayım.
Furki sus şimdi. Heh, geldi sonunda. Yumruk atıyorum. Ben ne yiyorum ya? Aa, çat vuruyorum. Al sana. Vurdum ya. Sanki yiyorum gibi. Yam yam yam. Vurma. Ha, oyunun adı bu işte. <laughs> Ne oluyor la? Ha, adamlar oturttu ya beni. Beni oturttular. Öldüm. Müşteri olacağım ben. Bana nasıl davranacaklar acaba? Abicim ben silah almaya gidiyorum. Silah şurada satılıyordu. Çünkü bu videoyu izlediyseniz silah alıyor. Kanka. Selamünaleyküm. Kanka. Kanka vurma ama. Ama biz kanka değil miyiz? Biz neden vuruyorsun bana? Neden vuruyorsun? Onu seviyor. Aa! Kafama demir sopayla vuruyor. Manyak. Yardım edin. Ay, öldüm. Manyak ya. Kanka müşteriyim işte. Kanka şurayı çaktırmadan şuraya gitsem. Oha, adam lazerli silah almış lan. Abicim beni salın da şurada bir şey yapayım. Bir işim var orada. Sen onunla uğraş hadi. Lütfen onunla uğraş sen. Tamam. Oh be, sonunda beni saldılar. Normal adam.
Al. Lockpick alabiliyorum sadece. Aa, neyse. Aga bende kaç TL var? Nerede lan benim? Ben neredeyim lan? 0 TL'm varmış. Herhalde bunu alabilecek kadar vardı, şimdi 0 oldu. Şimdi bununla bir şeyler açabilirim. Ne istesek biz o kafadan ya? Aga. Aa, bir tane oldu. Galiba ne kadar oyun oynarsak o kadar oyun. Kanka. Hani lockpick'le yumruk var sadece. O yüzden kimseye bulaşmıyorum. Kanka ben önden bu gidiyorum. İnek adam. <laughs> Git çocuk. Burası galiba manyakların. Aa! Ben gidiyorum. Ben orada yoktum. Bakmayın ya, ayıp. Bura nere la? Nereye geldim ben? Freddy Fazbear'a mı geldim? Yokum ki ben. Ben neredeyim ki acaba? Çalışan bey. Benim hiçbir günahım, suçum yok. Beni vurmayın. Benim hiçbir suçum yok. Hem de hiç suçum yok. Al. Ah, pizza ne alaka burada? Ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada? Ben şu kapıyı kapatamıyorum mu? Ama adamlar. Acaba arka kapıya mı gitmem lazım?
Nerede doğdum? Neyse. Arka kapıdan gireceğim. Tabi varsa arka kapıda. Sanki bir şey içiyormuşum gibi. Ama neyse. Havayı içiyorum galiba. Aa. Aa, orada bir şey var ama sonra bakarız oraya. İlk önce buradan gireceğim. Daha doğrusu girmeye çalışacağım dedim ve girdim. Buradan gir. Burayı açabiliyoruz mu? Hayır. Galiba burada gezineceğiz. En azından buralara bakıyoruz. Tamam. Yokum ki ben. Ben yokum. Allah. Ha. Hiç. Ne oldu? Aa, klavye gidecek yeri buldu ama. Ha. Aga. Aga ne oldu? Mikrofon farklı farklı sesler çıkartıyor. Cızırtıyor mu? Mikrofon cızırtıyor. Merak etmeyin ya. Bir şey olmaz. Hadi ben kaçar. Buradakiler deli. Ah. Buradakiler deli. Ah! Beni vuruyorlar. Yardım edin. Manyaklar. Manyak beni vuruyor. Bak. Ne oluyor la? Mikrofon cızırtılanıyor. Bundan dolayı mı acaba? Anam. Ha. Galiba şimdi bir şey olmaz. Tıbbi meyve suyu mu? Ana lan. Hiç suyu da iç. Aa, öldüm. Kızarıp öldüm hem de.
Alev alev yandım. Çalışan olayım bir de bakalım. Çok fazla kişiymiş. Arkadaşlar bizim ne kadarımız var? Bir bakalım. 4. Bir bakalım oradan ne alınıyor. Bir şey alınıyorsa alırız. Şuradan ben bir dolanayım da. Sonra beni öldürmesinler. Beni görmedi değil mi? Galiba görmedi. Yokum ki ben. Sen öyle giderken ben böyle gitsem alırım. Şu an ne kadarımız var? Hala 4. 4'e ne alabiliyoruz kanka? Oha. Pi. Pi ne yapayım lan? Kirliyi alabilirim. Bunu alamam. Büyük silah alamam. Bunu alamam. Bunu alamam. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Bunu. Ben bomba aldım. 2 tane. Bir tane de pil alayım. Ne olur ne olmaz. Bomba var. Elimde bomba var. Çekilin lan. Vallahi atarım ha. Ana, Samet Reis 34 kim? Ana. Abi? Benim abim mi yoksa? He. Sarpis 1471 diyor. Bu adını değiştirmiş. Bay Çakal.
Kim adını değiştirmiş?
Samet Karataş olarak değiştirmiş adını. Roblox'ta. Ne yapıyor lan bunlar? Bunlar deli, al sana. Al sana bombe. Al o bombe. O bak. Gel. Aa, camları kırdı. Manyak.
Aman! Öldüm ya la. Nasıl bir oyun lan? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bu oyun vallahi çok manyak bir oyun yani. Arkadaşlar bu oyundan çıksam mı ne yapsam? En deli oyunları araştırıyorum şuradan. Büyük ihtimalle keserim. Şimdi hadi bakalım. Manyak oyunları dedim. Direkt manyak diye bir oyun çıktı. Işık oyunu. Düğmeyi kızgın yapma. Gözler korku oyunu. Lan. Arkadaşlar. Neyse. Şuraya bir bakalım. Hadi bakalım. Ha. Burada bildiğin yani manyak oyunları varmış. Bu sponsormuş. Gittikçe kötüleşiyor zaten. Manyak hobisi mi? Merak ettim bak ha. Manyak hobisiymiş. Bize söker mi? Sökmez bence. Çok iddiaya girmeyeceğim. Belki de söker. Manyak parkuru. Manyak parkuru oynuyoruz şimdi. Manyak parkuru. Şunları alabiliyor muyum? Alabilsem çok güzel olur lan. Oğlum tek ben oynuyorum lan oyunu. Aga. Tamam. Neyse. Bu ne? He, topun üstünden atlayacakmışız. Bir tek oyunu ben oynuyorum bir de.
Tek manyak benim galiba. <laughs> Açıl susam açıl. İngilizcem çok olmadığı için o tabelayı anlayamadım. Kusura bakmayın. Tabii ki buradan gideceğim. Aa. Ya ama ya klavye gidecek yeri buldu ya. Aa ama ya. Neyse. Vallahi çok ayıp ha. Videodayken klavye gidiyor ya. Benim noobluğum değil. Klavyenin gitmesi için, gittiği için. Ana bu benim noobluğum. <laughs> Galiba manyak parkur gerçek manyaklar içinmiş. Ben manyağım galiba. <laughs> Yapamıyorum lan. Nooblaşmışım iyice, oynamıyor oynamıyor. Bir ara parkur çeker miyiz be? Hı? Abicim isterseniz çekeriz ha. Parkurda iyice nooblaşmışım. Biraz oynayayım da gelişeyim diye birkaç parkur yapalım dedim. Yapalım mı sizce? Bu ne la? Bu ne? Pizzacı. Ah, ne oldu lan? Niye düştüm ben? Aga kafasına mı zıplayacağım insanların? Ama ya. Aa, aynen. İnsanın kafasına nasıl zıplayayım ama? Oyun orası senin sorunun diyor. Aa! Yaz. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu parkur zor yapmışlar. Parkur zor. Oba. Oba. Ah. Koltuğa tutundum. Merhaba. Aga. Baskın yersek bir şey demeyin. Oba. Oba. Hoplayıver, çek geriye. Zıplayıver, çek geriye. Bıdı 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 çek geriye. Hop hop hopla çek geriye. Zıp zıp zıpla çek geriye. Bu ne? Merhaba. Şöyle böyle. Alo.
Bu batmıyor değil mi? Batıyor sandım da. Neyse. Ah! Geri ittiriyor sandım, hemen atladım. Aga. Geri ittirmiyormuş o. Merhaba palyaço. O palyaçonun filmini izleyenler like atsın. Ben izledim. Ne yapayım? Buradan böyle geçeyim. Buradan sonra burada parkur yapacağız galiba. Nasıl parkur yapayım oğlum? Ne yapacağız oğlum? Buradan oraya atlanmaz ki. Vallahi atlanmaz. Ancak şuradan atlanır. Oraya da çıkılmaz ki. Nasıl çıkayım ben oraya? Ah, şuradan bir ihtimal, çok çok az ihtimal veriyorum ama çok zor yani. Adamlar parkuru manyakların derecesinde yapmış. Oha ya. Aga bak ya. Adamlar ne yapmış ya? Ben ne yapayım şimdi? Olmuyor kanka, olmuyor. Bozuk yapmışsınız parkuru. Bu oyunu bir manyak yapmış bence. Çünkü ruh hastası. <laughs> Bu kadar zor yapılır mı be parkur? 3. seviyeye daha yeni geldi. Ve buradan da geçilmiyor. Bak ya. Geçilmeyen bölüm yapmışlar. Vallahi geçilmiyor. Orada zıplanmıyor. Bir de şuradan denesek. Şuradan denesek belki olur diyeceğim. Belki olur lan. Olmaz ki. Yapamam. Arkadaşlar bu yapılmıyor. Arkadaşlar yapılmayan parkur yapmış. Şöyle. Olmuyor. Olmuyor. Vallahi olmuyor. Çıkalım. Ya oyunu sadece ben oynuyorum. <laughs> Çok mu? Yani ne bileyim. Rüya oyunu. Neyse. Arkadaşlar. Bugün manyakların oynadığı oyunları oynadım. Biraz kısa olmuş olabilir ama. Neyse. Eğer güncellenmemiş bir tane PUBG oynamamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer ne bileyim şöyle bir tane güzelinden parkur yapmamızı istiyorsanız 2 yazın. Eğer Videoya abone olmazsanız bu Baldi var ya, sizin peşinizi kovalar ve sizin öğretmeniniz olur. Baldi de bakayım, öyle olur mu? Olur, neden olmasın? Yeni dövecek öğrencilerim olur. Baldi'yi duydunuz, bence abone olup like atın. Baldi'nin öğrencisi olmaktan iyidir. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın.